Herkese merhaba. Bugün sizlerle Danone Süprix oyuncak hediyeli meyveli yoğurtların Disney Prensesleri serisinden tam 5 adet açıyoruz. Bildiğiniz gibi böyle bayağıdır devam ediyoruz. En son açtıklarımızla çok şükür ki artık prensesleri tamamlayabildik. Sadece artık geriye eksik olan aksesuarlarımız kaldı. Artık 6 tane prensesimiz de bizlerle. Hatta Ariel'in ve Rapunzel'in 3'er tane aksesuarı da tamam. Onları da bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen şöyle bakacak olursak işte Moana'nın bir tane, Cinderella'nın bir tane, Belle'nin 2 tane, Tiana'nın da 2 tane aksesuarı eksik. Şu an için bizde. Ama biraz rahatladım biliyorsunuz artık prensesleri tamamlayınca. Aksesuarları da yavaş yavaş buluruz diye ümit ediyorum. Daha kolay çıkacağını umuyorum. Böyle dedim ya, kesin bulamayız şimdi. Neyse, kötü enerji yaymayalım. İnanıyorum ki bu 5 taneden bizde olmayan aksesuarlar çıkacak. O zaman hazırsak hadi hemen başlayalım. Evet, bununla başlamak istiyorum. Başlamadan önce de biliyorsunuz kodları söyleyeceğimi söylemiştim sizlere. Ama hani söylüyordum ya size de şu iki tipi var diye ve bu tarzda olanları hani böyle diğerleri gibi şöyle bantlı gelmeyip de burası bu şekilde kaplanmış olanların üstünde herhangi bir kod yazmıyor, yer almıyor. O yüzden üstündeki kodu söyleyemeyeceğim. Yok çünkü. Ama altındaki kodu sizler için söyleyeyim. Yine burada kod mevcut. Bunun altındaki kod 16. Ama bu tarzda olanlar da üstte kod maalesef yer almıyor. Şu an artık iki tarzda da bulunduğu için bu şekilde de karşımıza çıkıyor. Ve bunlar da o yüzden üstlerinde kod yok. Neyse bakalım buradan bize ne çıkacak. Bakalım. Aa, Moana çıktı. Evet, prenses açılış yaptık. Güzel oldu. Prenses çıkmasını her zaman severiz. O zaman ikinciye geçelim. Bakalım bunda ne var. Hemen bunun kodunu söyleyeyim. Altındaki kodu 11. Şöyle tutayım. Dediğim gibi burası da parladığı için çok belli olmuyor ama 11. Yine aynı şekilde üstünde herhangi bir kod bulunmuyor. Dediğim gibi bu tarzda olanlarda maalesef kod yok. Bakalım içinde hangi prenses var diyecektim. Yine mi prenses çıkacak? Hangi prensese ait aksesuar var diyelim.
Aa vallahi <laughs> prenses. Aa Bella çıktı yine. Ay uğraş uğraş çıkmasın. Sonra böyle çıksın işte. Ya enteresan. Neyse güzel, herhalde biz böyle prenseslerden <laughs> gideceğiz. Hadi bakalım inşallah. O da güzel dediğim gibi. Evet, devam ediyorum hemen. Bunun altındaki kod 10'muş. Ve şöyle açalım. Bakalım 10 numaranın içinde ne var. Zaten şurada da biliyorsunuz, görüyorsunuzdur siz de. Hani hepsinin üçer tane şeyinden prensesler ve 3 tane aksesuarını da gösteriyor aslında. Burada da dediğim gibi Ariel tamam. Rapunzel tamam bizde. Moana'nın şu şeyi eksik. Deniz yıldızı gibi olan, böyle çiçek gibi olan şeyi eksik. Çiçeği eksik. Cinderella'da yine bir tane aksesuar eksik. Dediğim gibi Belle ve Tiana'da da ikişer tane eksik şu anda. Bir hızlıca tekrar etmiş olalım. Bakalım bakalım. Aa, Tiana çıktı. Aa maşallah maşallah, ne oluyor böyle? <laughs> İstesem olmaz gerçekten. Yani ayarlasam, şey yapsam böyle bir şeye denk getiremem. Hele prensesler olmadığı zaman yani mümkün değildi böyle bir şeyle karşılaşmam ama dediğim gibi şans. Böyle vazgeçtiğin zaman olur ya bazı şeyler hep. Bunun altındaki kod 03. Üstünde yine bir şey yok. Bakalım 03'ün içinden ne çıkacak? Açabilirsem. Aa, açamadım. Aa, yine Tiana çıktı. Aa. <laughs> Ay çok şaşkınım şu anda gerçekten. <laughs> Ya diyorum ya gerçekten yani seriye ilk başladığımız zaman böyle bir şey olsaydı, Arda prenses çıksaydı ben herhalde sevinçten havalar uçmuştum. Yani şu anda da gerçekten çok mutluyum. Hep prenses çıkması, hani aynı aksesuarın çıkmasındansa aynı prensesin çıkması tabii ki de tercihim. O yüzden bakalım bunlar çıkacak. Sonuncuya geldik. Bunun altındaki kod da 03'müş arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine. Dediğim gibi çok belli olmuyor ama parladığından dolayı. Bakalım bundan ne çıkacak. Allah heyecanlandım, açamıyorum.
Evet, sonuncudayız. Bugünkü beşli açılışımızın. Aa, vallahi belli çıktı yine. <laughs> Yani şimdiye kadarki en enteresan Süprix açılışım oldu diyebilirim. Dedim ya artık tamamladım, artık prensesler tamam dedim. İnanılmaz beşli de prenses çıktı. Yani dediğim gibi gerçekten ayarlasam istesem olmaz. Şans gerçekten. 2 adet Belle, bir tane Moana, 2 adet Tiana çıktı. Büyük şoklar içerisindeyim. Yani <laughs> ya ilerleme sağlayamadık. Evet, hiçbir şekilde ilerleyemedik ama fazladan prenseslerimiz olmuş oldu. Neyse, güzel oldu. Yok, benim için güzel, keyifli bir açılış olsun diyorum ya. Keşke hani çıkmadan önce olsaydı çok daha iyi olurdu ama şimdi hani aksesuar yerine prensesin çıkması tabii ki her zaman, yani aynı aksesuar çıkmasındansa aynı prenses çıkması her zaman tercihimdir yani. O yüzden hiçbir şey diyemiyorum. Bence gayet güzel bir açılış oldu. <laughs> Umarım bekleyen, arayan herkese de çıkar. Buradan böyle şey yapmış olayım sizler için de. Yani gerçekten benim için çok keyif verici, mutlu, <laughs> beklenmedik bir açılış oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi umarım herkes, isteyen herkese de çıkar. Umarım bir sonrakine de bize artık olmayan aksesuarlarımız çıkar ve Disney Prensesleri, Sürpriz'deki Disney Prensesleri koleksiyonumuzu tamamlamış oluruz. Artık onu kapatırız. Hatırlarsanız Disney Prenseslerinden önce Sürpriz'de Frozen serisi vardı. Onda tabii 3 tane karakter olduğu için, hani Olaf, Elsa ve Anna olduğu için onu hemen bir anda bulmuştuk ve artık Marvel'a yönelmiştik. Frozen serisinden almamıza gerek kalmamıştı. Ama tabii bu sefer iki tarafta da sayıyı arttırdıkları için iki seride de uğraşımız sürüyor. İkisinde de hala eksiklerimizi bulmaya çalışıyoruz bir yandan. Ama güzel gidiyoruz. Umarım hani yeni seri çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Çıkacak olursa da umarım çıkana kadar biz tamamlamış olacağız. İnanıyorum buna yürekten. Evet, şimdilik bu kadar o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.